Benim adım Burun. Soluk almanızı sağlarım. Dışarıdan gelen pis havayı kıllarımla vücuda gitmesini engellerim.
Benim adım Yutak. Burundan aldığım temiz havayı gırtlağa yollarım.
Benim adım Gırtlak. Yutaktan ve burundan aldığım havayı soluk borusuna iletirim.
Benim adım Soluk Borusu. Burun, yutak ve gırtlaktan aldığım havayı akciğerlere iletirim. Benim adım Kalp. Diğer adıyla da yürek olarak adlandıran çift çizgili bir kastan oluşmuşumdur. İçi boş bir pompa görevi yaparım. Temiz kanı pompalayarak vücudun çeşitli bölgelerine gönderirim.
Benim adım Akciğer. Temiz kanı alıp kalbe yönlendiririm. Benim adım benim adım sağ akciğer. Kirli kanın içindeki karbondioksidi soluk alıp vermek yoluyla dışarı atarım ve kirli kanı temizleyip kalbe gönderirim.
Benim adım sağlıklı beslenen çocuk. Yediğim bütün yiyecekler beni sağlıklı yapar. Ve benim e, o, içimdeki organlarımın şekli de böyledir.
Ben sağlıksız beslenen çocuğum. Yediklerim kola, içe, kola, gazoz, cips, gofret ve benim organlarım da bu şekilde çalışır.
Ben sigara kullanmıyorum ve gayet sağlıklıyım. E, ciğerlerim, kalbim tertemiz, rahatlıkla nefes alabiliyorum. Sizlere verilen sigara kesinlikle ama kesinlikle kabul etmeyin. Bir sigara için kendi ömrünüzü kısaltmayın. Çocuklarınızın yanında sigara içmeyin ve onlara kötü örnek olmayın. Sigaraya hayır.
Merhaba, benim adım sigara içen insan. Ben hiç sağlıklı beslenmem ve bunlar benim yavaş çalışan organlarımın çalışma şekli.